Aynen.
İndirimli fiyatlar.
Bu da indirimli fiyatı. Şimdi şöyle, İran'da size aylık bir limit belirleniyor. 60 litre birim. Günaydın. Şimdi uyandık sabah. Kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik her zaman gibi.
Beni mi çekiyor, arkama çekiyor.
Yo, seni çekmiyorum ayıp. <laughs> Kendimi çekiyor. Çekeyim seni istiyorsan. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Şimdi biz arkadaşların evinde geziyoruz. Gelin misafir olun dedi. Birkaç saat oturalım dedi. Akşama misafir olun dedi. Şimdi oturmaya gidiyoruz. Benim 30 senelik arkadaşım.
Haluk abinin 30 senelik arkadaşı bize gelin buyurun dedi. Bize de yakındı, biz de gidiyoruz onlara doğru.
Insan şu bu.
Ha ya. Sizden ekan Nimaga deng?
O salı pazarı bozorga kim keladi ko'rganga?
Kurban
Ne bir
Cuma'dan. Yani biz arasından yiyoruz da.
Safran çayı arkadaşlar.
Daimin oraya kalıyordu. Bir gün bulgur pilav yaptık getirdik.
Ben beğendim, güzel. Zaten Türkiye'de falan da içmiştim.
Aynı hareket şu. Yanında ya bu ne dedi. Pilav dedim. Ben yemem bunu dedi. Vallahi bana şu faizini.
Bulgur pilavına ve Afganistan veya İranlar pirinç pilavı yediği için bulgur pilavına buğdaydan yemek mi olur falan deyip
Yeter dedi. Bulgur geldi. Ne? Yo ne yapacağım ya, yemiyorsan siktir git dedim ben de ya.
Bir kere beni İstanbul'da böyle yaptı.
bu ne falan diyorlarmış.
Ben
Bir iki gündür video çekmiyordum ama çünkü yapacak bir şey yoktu, dinleniyorduk. Şimdi toplandık biz, çantalarımızı falan aldık. Tahran'a doğru yola çıkacağız. Yaklaşık 4 saatlik bir yolculuk. Orada bir Couchsurfing ayarladık. Couchsurfing yani kendi evlerini paylaşan gezginler. Bunlarla kalacağız bir arkadaşın evinde. Haluk abi, Levent abi burada. Tahran'a birkaç gün sonra geçecekler. Bizim uçağımız olduğu için biz erkenden geçmek zorundayız. Bu da bebek.
Kendinize çok iyi bakın, yolunuz açık olsun.
çok dikkatli olun. Her yere gittiğiniz dikkatli olun. Bir yerde kaldığınız zaman Serkan, Görkan, hakkınızı helal edin.
Bizim bir yanlışımız olduysa kusurumuza bakmayın.
Bizimki de geçtiyse helal olsun. Nereye gittiğiniz zaman telefonu açıp şey edin, tamam mı?
Helal olsun abi bunlara. Abi kendinize çok iyi bakın.
Taksi maksiyle bir şeyler olsa aman telefonu açıp şey edin, tamam mı?
Allah razı olsun, size hakkınızı helal edin.
Beraber geçseydik ta Ankara'ya kadar çok güzel olurdu da. Yani olmadı yani.
Allah'a emanet olun abi. Kendinize iyi bakın. Bir şeyiniz olursa ararsınız, numara var zaten.
Görüşürüz ya inşallah.
Biz yardımcı oluruz gene.
Yani telefonda şey olsanız arayın. Yani bir yerde sıkıştınız falan arayın. Tamam mı?
Tamam, eyvallah.
Hadi.
Biz kendimiz de burada olsak Tehran'da var. Hemen dadınızı şeyinde imdat yetişir yani.
Versen ben şunu bir şey.
Bunlara sipariş ettim dedim, bir yere koyun dedim, orada taksi olsun dedim.
Para koysun.
Bir yere kadar gidecek yerlerde taksinden beraber gidecek olsalar buna yardımcı olun diye biz söyledik yani.
Abi.
Tamam, eyvallah.
Yine buraya fazla şey etmiyoruz ya, yine de bir siparişimizi.
اینا رو ببرید بغل یه تاکسی سوارشون کنم.
Ha.
سر خودم
Vereyim.
Hadi Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
سوار.
Hadi güle güle.
Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun.
Görüşürüz abi.
شما باش سوار.
Oradan bindim.
Sen de öbür taraftan bindir.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bir şey olursa ararsın.
Ara, bir şey olursa ara.
Tamam.
Tamam mı? Bir yerde sıkıştığın zaman arayın.
Hani fark etmez. Gece gündüz fark etmez. Ara. Hani gerekirse biz yetişir geliriz yani.
<laughs> Tamam.
Vallahi bak.
Yetişiriz de orada adamlar var. Yetişip sizi alırlar.
Aynen.
Tamam.
هم تاکسی نلیگه بردیم زنگ.
Hadi görüşürüz tekrar.
Taksiden indiğiniz zaman bizi arayın.
Tamam. Bu şekilde. Sorun değil.
Rami.
No money, no. Come on, come on man, come on, come on.
نه نه نه
Tamam o zaman gidelim hadi.
Come on, o zaman hiç yok, hiç yok.
نه نه بابا.
Hiç yok. Ah. Ah.
Gidek gidek bırak.
Ah.
ببین.
Rahmet, rahmet, ah. Yok, yok.
آه تاکسی گفت چقدر؟
No. Yok, yok.
Ya ya.
تاکسی گفت.
<laughs>
تاکسی گفت چقدر؟
Come on man, come on. Rahmet, hadi gidelim. Gel.
Oğlum hiç vermeyecektim ya.
Aldım her şeyi.
Aldım Gürkan. Bir şey unuttuk mu? Yok. Kalacağımız eve doğru gidiyoruz. Couchsurfing'den ayarladığımız adamın evine doğru gidiyoruz. Adam bizi bekliyor. Evdeymiş zaten. Az bir yolumuz kaldı. Gizli'nin Tahran çok kalabalık. İstanbul'un 2 katı 3 katı insan yaşıyormuş. Anladığım kadarıyla. Ama ara sokakları iyi. Tahran'dayız. Sokak lezzeti denemeye geldik. Burada Zamzam var. Zamzam buranın en ünlü kolası. İçeceği. Gerçi gayet güzel. Evet, falafel deneyeceğiz.
Falafel
Ne düşünüyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Çok iyi. Şimdi falafel deneyeceğiz. Şöyle koyayım kamerayı, size göstereyim birazcık.
Şimdi ben falafel yiyeceğim.
O kadar güven değil yani burası. Ama beğendim. Yorum hemen sonra yaparım. Görüşürüz.
Kamerayı tutamıyorum çok. Abi hatta dedi ki Sait abi kamerayı al dedi, çek dedi. Yani birazcık tehlikeli burası.
Zamzam.
Bu da Zamzam kolası. Dünyanın en güzel kolası olabilir.
<laughs> Çok iyi lan.
Çok değişik ya. Birazcık limonumsu. Şimdi benzin alıyoruz. Burada size benzin fiyatlarını göstereyim. Alttaki litre
With discount. Liter.
litre bu da para.
Price liter, yes.
Bu şekilde.
Geldi?
Bu da indirimli fiyatı. Şimdi şöyle, İran'da size aylık bir limit belirleniyor. 60 litre birim, 60 litrelik bir şey belirleniyor. Limit aylık 1500. Eğer 60 litreyi geçerseniz o 3000 oluyor. Şimdi litresini burada abimiz 1500'den alıyor. Şimdi 1500 liradan 33 litreyi yani 50.000 tümen aldı. 50.000 tümen de 1 dolar yapıyor. Yani litresi 1 liraya gelmiş oldu. Bu şöyle olacak. Eğer 60 litreyi geçerse 3000 ödeyecek. 3000 ödediği zaman da ne kadar olur? 2 katı olur. O da 100.000 öder. Litresi de 2 liraya gelir. Abi bu işi yapıyor. Görmüş olduğunuz bu buffları satıyor. Bunları satarak geçimini sağlıyor ki başka bir sürü şey de satıyor yani sadece onu da satmıyor. Bugün falafel yemeye gittiğimizde bunları aldık geldik şeyden,
مشتری پیدا کنم.
dışarıdan, çarşıdan.
Ha bak berber şeysi var.
İşte bunları aldı, bunları da satacak.
Göster şimdi.
Şimdi bize gösterecek.
یادم پسر دوستان هست.
Artık videodan izleyip buluruz.
سسیده توته.
Şöyle yapsana.
آره. 1 2 3 4 5.
Çok değişik ya.
Oh, çok iyi.
Kaç tane model var?
Advertising.
<laughs>
Şehriyari advertising.
Aa, bak değişik değişik oluyor. Kafasının arkası değişiyor gitgide.
Nasıl yaptım göremedim <laughs> artık.
Videodan izlersin. Bak istiyorsun öyle de kapatabiliyorsun.
Motorcycle.
Yes.
For motorcycle.
Yes, or for wine.
Ha. Çok iyi.
And it's finish.
Bileklik oluyor. <laughs>
Thank you. <laughs> Bu şekildeydi arkadaşlar. Bakın Gürkan da deneyecek.
Ben sadece şunu yapmasını öyle biliyorum. Bak. Şöyle alıyorsun. Şöyle bakayım.
And this one is good.
Bak şu bir. Tamam mı? Şu iki.
سعید واقعا
Şu üç.
جدی
3'te kaldım.
<laughs> Şu üç.
مثلا می‌بینی که من یه چیزی کلیک می‌کنم
Sonra bak.
یعنی تو خودت انداخته تو سر من خودی 3 سالگی تو حکومت من.
حالا اصلا نه، یهو کم میشه.
با اون پاکستانی زنگ می‌زنم.
<laughs> Bu dört. Arkası farklı oluyor. Bak.
امضا زنگ زدم
Gördün mü?
یه دونه دیگه هم بود پسر
می‌ره همونجا پر میشه.
Bu kadar biliyorum.
چطوری بود؟ انگلیسیه.
Ama yani güzel oluyor bence. Bak.
Sait abi bunu hediye etti Gürkan'a.
چیز کن
Ben de bunu aldım kendime.
سعید، بزن برو آماده کن.
Bir sürü şey var arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Gene siyah beyaz.
تو خیلی راحت تر از منم میچرخی.
Yataklarımızı kurduk. Buraya nasip iş. İlk defa burada açtım. Böyle. Şimdi ufaktan yatışa doğru geçiyoruz.